Bizi kendisine layık kul, Habib edibine layık ümmet eylesin. Bu mübarek zaman dilimlerine ulaştırdığı gibi daha nice mübarek zamanlara da ulaşmayı nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, mezarlara ziyarete gidiyoruz değil mi? Her gün selaları duyuyoruz ve mezarlıklarda yazılar görüyoruz. Hüvel Baki isminde. Hüvel Baki yazarlar mezarlara. Derler ki zengini de aynı, fakiri de aynı. Herkesi birer metre beze koydular. Toprağın altına yerleştirdiler değil mi? Ben kendi babamı kendi ellerimle yerleştirdim toprağa mesela. Zengini de, fakiri de, meşhuru da, ünlüsü de, ünsüzü de, amiri de, memuru da, çiftçisi de, işçisi de hepsini aynı toprağın altına koyarlar. Toprağın altı üstünden görüldüğü gibi aynı olmayabiliyor değerli kardeşlerim. Üstünde bakıyoruz, mezarlıkları ziyarete gidiyoruz. Hepsi aynı değil mi? Rabbim bütün ölmüşlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Rabbim onları Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Seslenirler bize, nida ederler, talepte bulunurlar, isteklerde bulunurlar. Biz bazen fark etmeyebiliriz ama bunu. Şimdi şöyle ki, toprağın altında, hani dedi ki toprağın üstündeki gibi aynı olmayabiliyor. Ben keyfama yaşa bir hayat yaşayacağım. Kafam nasıl isterse, keyfime nasıl yeterse, nefsime nasıl uyarsa öyle bir hayat yaşayacağım. Toprağın altında salihlerin uğradığı muameleye tabi olmak isteyeceğim. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Yok öyle üç kuruşa beş köfte. Bu dünyada nasıl hayat yaşamışsanız, dünya mezra'atul ahireh gereğince. Bu dünyada nasıl hayat yaşamışsanız karşılığında o çıkacak civarımıza, amelimize, muamelemize, bize yapılacak olan o olacak. Buraya şuradan girerek söyleyelim. Şu an burada hazır bulunuyorsunuz. Mevlid vesilesiyle teşrif eden kardeşlerimiz var. Peygamber Efendimizin sünnetini yerine getirmek üzere hazır bulundunuz. Neden mi? Buyurur Peygamber Efendimiz. Hakkul müslimi alel müslimi hamsun. Her Müslümanın diğer Müslümana, yanı başınızda saf tuttuğunuzun, alt katınızda üst katınızda oturanın, aynı köyde komşunuz olanın, mahallede, şehirde aynı mahallede oturanlarınızın her birimizin diğerine 5 hakkı vardır Müslümanın Müslüman üzerinde. Hakkul müslimi alel müslimi hamsun. Peygamber Efendimiz madde madde sayar. Raddüs selam ve icabetut da've ve iyadetül meriz ve ittiba'ul cenaiz ve teşmitül atıs, madde madde sayar. Selam verenin selamını almak. Peygamber Efendimizin Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki ilk hakkı olarak saydığı temel madde. Selam verenin selamını almak. Duyuyoruz zaman zaman değil mi? Hocam onun sittin sene selamını bile almam diyor. Yani ölene kadar selamını almayacağım diyor.
Peygamber Efendimiz buyurdu ki, Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki 5 hakkının madde 1, selam verenin selamını almak. Selam benim kendimin, Ahmet'in, Mehmet'in, Fatih'in keyfi bir selamı değil. Selam Allah'ın selamı değil mi? Selam almak Müslüman üzerine farzdır Müslüman. Rabbim bile bile hataya düşenlerden eylemesin bizi. Devam eder madde 2. Birincisi buydu. Selam verenin selamını almak. Selam madde 2. Ve icabetut da've. Size davette bulundu. Meşru bir davette, mevlüt davetinde, düğün davetinde, sünnet davetinde, ölmüşlerini sene-i devriyesini anmak istedi ya da başka hayırlı bir davetlerde meşruya olmak kaydıyla, harama davetten bahsetmiyoruz. Meşruya davetine meşru bir mazeretiniz yoksa icabet etmek. Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki haklarından birisi. Raddüsselam ve icabetut da've ve iyadatul meriz. Hasta olduk. Hastalandığında ziyaretine gitmek. Benim diğer Müslüman üzerindeki hakkım nedir diye soracak olursam aklımın bir kenarında bulunsun. Ve iyadatul meriz ve ittiba'ul cenaiz. Müslümana son vazifesini yerine getirmek. Vaktiniz müsaitse cenazeye iştirak etmek. Mutlaka birileri iştirak edecek ama mutlaka. Diğer türlü hepimizin üzerinde vebal kalır, farz-ı ayne dönüşür, sıkıntılı bir durum olur. Ama Rabbim ölümümüzden sonra hakiki anlamda iyi bilirdik diyecek tarzda bir hayat yaşatsın bize. Değilse Müslümanlar iki cihan bir araya gelse, sabahtan akşama kadar deseler ki Fatih iyi bir adamdı. Hak katında eğer iyiler sınıfında değilsem şayet, sinek kanadı kadar bana fayda sağlayamazlar Müslümanlar. Sinek kanadı kadar fayda sağlayamazlar. Eğer hak katında yolları var mı? Peygamber Efendimiz yollarını da öğretmiş. Şu hadisin son maddesini söyleyeyim. Konular birbiriyle bağlantılı olduğu için birbirine geçiş yapıyoruz. Müslümanın diğer Müslüman üzerindeki son maddesinin beşincisi de وَتَشْمِيتُ الْعَاطِسْ diye geçer ifadelerde. Hapşırana elhamdülillah diyene yerhamukallah diyerek Allah sana rahmet etsin diyerek mukabelede bulunmak. Olur mu hocam? Rahmet ölüye söylenir. Allah rahmet eylesin. Gömün o zaman anlamında gelir gibi. Allah rahmet eylesin. Müslüman, rahmet ölüye lazım olduğu gibi asıl diriye lazım rahmet. Benim evime lazım rahmet. Benim sözüme lazım rahmet. Çoluk çocuğuma lazım rahmet. Helal kazancıma lazım rahmet. Rabbi Rahim olan Allah. Eğer benden rahmetini esirgerse Allah muhafaza. Eğer rahmeti hak etmeyecek tarzda bir hayatım varsa, nasıl mı? İnsanlar beni görürlerken iyi davranıyorken, aman ayıplamasınlar, aman şuna bak ne yapıyor demesinler diye. Hani hareketlerime bazen dikkat ediyorum ya, karizmam çizilmesin diye. Bak bu da böyle davranışlar yapıyor demesinler diye. Hani dikkat ediyorum ya. Hani camide görüyor ya Allah beni.
Ama buradan çıkıyorum Sinop'a ya da Samsun'a gidiyorum ya da bir tatil beldesine gidiyorum. Sanki Allah orada beni görmüyormuş gibi insanlar, tanıdıklarım beni gördüğünde dikkat ettiğim tavırlarıma yeterince dikkat etmeyebiliyorum, değil mi? Ben insanlardan mı korkuyordum, Allah'tan mı korkuyordum? Kime beğendirmem gerekiyordu tavırlarımı? Değerli kardeşlerim. Şimdi hani dedik ya, camide gören Allah, saf tutarken, namaz kılarken gören Allah, insanların içerisindeyken beni gören Allah. Müslümanlar, nerede olursanız olun, dağda, bayırda, kırda, şehirde, köyde, tarlada, nerede olursanız olun, her an, her durumda, yaptığımız her şeyden haberdar olan, gören, bilen, duyan bir Allah var. Allah Azze ve Celle. Rabbi Rahim olan Allah, kendisinden gafil bir hayatı bana nasip etmesin. Göz açıp kapayıncaya kadar, eskilerin ifadesiyle, göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakmasın Rabbim. Toprağın altının çetin olduğunu söyledik ya. Hatta şu kıssayı vaktimiz elverişsiz paylaşayım. Belki kulağımızın bir yerinde küpe olarak kalsın. Bir gün Peygamber Efendimiz arkadaşlarıyla beraber, sahabe efendilerimiz değil mi? Peygamber Efendimizin arkadaşlarına sahabe deniyor. Dikkat edin, geride bıraktıklarımız bize nasıl fayda sağlayacaklar görelim. Şu girizgahı yapayım, öyle söyleyeyim. Toprağın altındakinin durumu nedir bilir misiniz Müslümanlar? Hiç boğulma tehlikesi atlatanımız oldu mu? Suda boğulma tehlikesi, nefes alamayacak durumda olanımız oldu mu? Zor bir şeydir değil mi? Çok zor, Allah muhafaza. Rabbim ölümün de hayırlısını versin. Toprağın altındakilerin durumu suda boğulma durumunda olanlara benzer. Hani ben boğulmak üzereyken nereye tutunsam, kendimi yukarı çekebilecek nereye tutunsam yapışmaya çalışırım ya. Seslenirler geriden geriye bana. Derler ki geriye bana bıraktıklarına, geriye bıraktıklarına, babam, dedem, ninem kim ölmüşse seslenirler bana, derler ki oğlum, torunum, geride bıraktım kimse artık. Bize dualar okuyun. Bize Kur'anlar okuyun. Bizim adımıza hayırlar yapın. Burası toprağın üstünden daha çetin. Toprağın altı toprağın üstünden daha çetin. Bazen duyuyoruz ya, ölsem de kurtulsam diyor. Dinleme tesisleri sanki orası. Ölsem de kurtulsam. Dertsiz baş mezarda gerek. Oradakilerin derdi kendine yeter. Allah muhafaza. Rabbim karanlık kabrimizde korkutmasın bizi. Dertsiz baş mezarda gerek. Mezardakilerin derdi kendine yeter. Ne kendini vazgeçilmez sananlarla dolu toprağın altı. Ne zenginlerle dolu, nice ünlülerle dolu toprağın altı. Nice kadınlarla, erkeklerle, gencecik kişilerle dolu toprağın altı. Yaşı yok bu işin. Rabbim razı olduğu şekilde hayat yaşayabilmeyi, ne için yaratmışsa onun için yaşayabilmeyi nasip etsin bana. Hepimize.
Rabbim Peygamber Efendimizin duasıyla konular birbiriyle çok girift dedim ya. Her namazdan sonra şu duayı yapmamızı söyler Peygamber Efendimiz. Perşembe günleri hadis dersleri yapıyoruz. Orada bazen fırsat oldukça günlük hayata dair hadisler paylaşıyoruz. Her perşembe günü Merkez Cami'de. Peygamber Efendimiz şu hadisi tekrar etmemizi istiyor her namazdan sonra. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi, bana sana kulluk yapabilmem için, seni güzelce anabilmem için, sana layıkıyla şükredebilmem için bana yardım et ya Rabbi. Peygamber duası. Peygamberimizin eksiği mi var? Bir kusuru mu var? Benim gibi hataları mı var? Ama bana usul öğretiyor. Namazlardan sonra yapın duayı diyor. Ya Rabbi, sana güzelce kulluk yapmak için bu güzel kardeşlerimize de yardım eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz arkadaşlarıyla bir noktaya gider. Fakat giderlerken hani bazen telefona ya da arabamıza navigasyonu yazarız ya. Tuşlarız, işte adresi gireriz. 200 metre sonra sağa dön, ileriden sola dön. İşte adrese geldiğiniz tarif eder ya bize navigasyon. Şimdi aynen o şekilde bir mezarın yanında, işte buradan çıktınız Sinop'a gidiyorsunuz diyelim. Birden dursanız bir mezarlığın yanında. O şekilde hesap edin. Peygamber Efendimiz bir kabristanın mezarlığın yanında durur. Mezarların arasından dolana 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 bir kabrin başına varır. Sanki bir adres tarifine gitmiş gibi. Bakar. Ben şuna baktığımda ekran koruyucuyu açıyorum. Habere bakıyorum. İşte bakmam gereken uygulamalar varsa, notlarım varsa onlara bakıyorum. Her şeyi görüyorum değil mi? Perdeyi açıyorum yani. Beşer mantığıyla bile anlayabiliyoruz. Rabbi Rahim olan Allah, alemlere rahmet olarak gönderdiği Muhammed Mustafa'sına aleyhissalatü vesselam perdeyi kaldırır ve seyrettirir aşağıyı. Aşağıyı seyrettirir. Peygamber Efendimiz bir süre izler, izler, mübarek gözünden yaşlar süzülmeye başlar. Mezarlığın dışında Peygamber Efendimizin arkadaşları var. Anlam veremezler. Yani orada yatanın kim olduğunu tanımazlar. Peygamber Efendimiz niye o mezara gitti? Baktı da ne gördü de ağladı anlamazlar. Peygamber Efendimiz mezarlıktan çıkar. Arkadaşlarıyla beraber gidecekleri yere varırlar. Bir süre sonra artık akşama doğru ya da öğleden sonra neyse işlerini bitirip geri dönerlerken aynı mezarlığın yanında Peygamber Efendimiz yine duraklar. Yine girer mezarlığa, aynı kabri mezarların arasında dolaşa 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 sabah gittiği kabrin başına gider, seyreder aşağıyı. Televizyonun kumandasına bastığınızda ekranın açılması izlemeniz gibi, telefonun ekranına dokunduğunuzda kullanmanız gibi seyreder, bir süre sonra tebessüm etmeye başlar Peygamber Efendimiz. Tabi mezarlığın dışında Peygamber Efendimizin arkadaşları var. Sabahleyin ağlamıştı, şimdi tebessüm ediyor. O gül yüzünde güller açıyor sevgililer sevgilisinin. Peygamberimiz mezarlıktan çıktıktan sonra Allahu alem Hazreti Ebu Bekir dayanamaz. Ya Resulallah, elbette bir hikmeti vardır ama biz anlayamadık. Burada kim yatıyor? Sen o mezarın başına niye gittin? Yani gittin, sabah ağladın, şimdi tebessüm ettin. Ya Resulallah, nedir bu işin hikmeti? Bize anlatır mısın? Peygamber Efendimiz buyurur ki Müslümanlar kulak verin.
Ben sizle beraber bu mezarlığın yanından geçerken Allah 7 kat göklerden Cebrail'ini gönderdi bana. Dedi ki Cebrail, ey Muhammed, Rahman'ın selamı var sana aleyhissalatü vesselam. Selamı var sana. Falanca kabri navigasyonunu tarif eder gibi. Falanca kabri git ve seyret bakalım ne durumda. Senin ümmetinden olan birisi var orada. Peygamber Efendimiz bana tarif edilen mezarın başına vardım. Allah perdeyi kaldırdı ve seyrettim der. Kabir o kadar daraltmış ki. O kadar daraltmış ki kabir. Feryat figan, 40'lı yaşlarda bir delikanlı. Yeter artık, dayanamıyorum. Bu ızdıraba dayanamıyorum, yeter artık. Bu azabı kaldırın üzerimden. Orası temenni yurdu değil. Orası burada yaşadıklarımızın karşılığını yaşayacağımız yer. Dahası bekleme salonu. Asıl yer başlamadı. Asıl yer ahirette. Orası bekleme salonu ama bu dünyadaki amellerimizin bir fragmanı gibi tabiri caizse muamele göreceğiz orada. Dayanamıyorum bu ızdıraba. Yeter artık, bu azabı kaldırın üzerimden. Ümmetimden olan bir gencin bu halde olduğunu görünce dayanamadım der Peygamber Efendimiz. Rahmet Peygamberi. Mübarek gözünden yaşlar süzüldüğünü söyler. Sahabe Efendimiz der ki ya Resulallah, madem öyle kabir o kadar daraltmaktaydı onu. Hani ölsem de kurtulsam meselesi var ya, öyle değil o iş. Toprağın altı gerçekten çok çetin. Rabbim onların seslendiğini hissetmeyi nasip etsin. Seslenirler bize, derler ki ey falanca, toprağın üzerinde nasıl da gerile gerile yürüyorsun. Amirsin, memursun, işçisin, çiftçisin. İki dairen var, çeltiğin şu kadar çıktı, Çorlu'da bu kadar arsan var. Ne kadar da gerile gerile yürüyorsun. Dün senin gibi ben de yürüyordum böyle. Bana kalmadı dünya, sana da kalmayacak. Sen de gireceksin toprağın altına. Yapmaya çalıştığın şeylerin pişmanlığını yaşıyoruz burada. Seslenirler bize. Kefa bil mevti vaiza. Hadisler öyle geçer. Vaiz olarak ölüm yeter, başka vaize gerek yok der ifadeler. İbret alabilene. Okunan sela eğer benim selam değil ise şayet hala bana fırsat var demektir. Estağfirullah demeye Allah bana bir fırsat daha verdi demektir. Ne güzel bir nimet. Peki ya Resulallah, madem kabir o kadar daraltmakta, eziyet etmekteydi, neden az önce tebessüm ettiniz ya o zaman? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Müslümanlar dikkat edin bakın. Sabah ümmetimden olan bu gencin kabir azabı içerisinde olduğunu, sıkıntılar içerisinde olduğunu görünce dayanamadım, ağladım der. Ama Cebrail biz buradan geri dönerken tekrar geldi bana, dedi ki ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, aynı kabrin başına git şimdi bak bakalım bir.
Bana tarif edilen mezarın başına vardım. Baktım ki Allah perdeyi kaldırdı. Kabir genişlemiş, azabı hafifletilmiş, ikramlar içerisinde. Sordum Cebrail'e. Nedir bunun hikmeti, ne ola ki? Burada yatan kişinin hanımı bu kişi öldüğünde hamileymiş. Çocuğunu dünyaya getirmiş ve çocuk artık dillenmeye başlamış. 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşında neyse. Çocuk artık dillenmeye başlamış. Annesi bugün çocuğa Bismillahirrahmanirrahim demesini öğretmiş. Sadece bu lafız, bu lafzı celil, Bismillahirrahmanirrahim demesi. Rabbi Rahim olan Allah'ın naz makamının hoşuna gitmiş tabiri caizse. Kabir azabının genişlemesine sebep oluyor. Toprağın altında yatanların bizden beklediği duaları bilseydik alnımızı secdeden kaldırmazdık Müslümanlar. Toprağın altındakiler sesleniyor bize. Bizden sonrakilere bizim sesleneceğimiz gibi biz de sesleneceğiz. Sabah toprağın altına girdiğimizde geriden Rabbena gfirli ve li valideyye diyen nesiller bırakmayı nasip eylesin. Rabbena gfirli ve li valideyye. Diyoruz ya, benim evladım tıp fakültesi okusun, mühendislik okusun, doktor olsun, hakim olsun vesaire vesaire. Rabbim bütün evlatlarımızı salih salihalardan eylesin. Onları kendisinden, Rabbim kendisinden başka kimseye muhtaç etmesin. Bizim de muhtaçlığımız olacaksa sadece kendisine muhtaç etsin Rabbim. Evlatlarımızın tıp fakültesini okuyup doktor olmalarını istediğimiz gibi onlara Rabbena gfirli ve li valideyye'yi de öğretmek lazım Müslümanlar. Ya Rabbi beni bağışla ama yetmez ya Rabbi. Rabbena gfirli beni bağışla ama yetmez ya Rabbi. Ve li valideyye, ya Rabbi ana babamı da bağışla ya Rabbi. Eğer geride hayırlı evlat bırakmışsanız, dua eden evlat bırakmışsanız, Peygamber Efendimizin ifadesiyle özetleyeyim tamamlayayım. İzâ mâtel abdu inkata'a ameluhu illâ telât. Kul öldüğünde her şey biter, üç şey hariç. Bu üç şeyi yapanların amelleri devam eder. Sadakatin cariye. Muazzam bir cami ortaya koydunuz değil mi? Rabbim sizi Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Bu camide katkı veren, dua eden, maddi destek veren, fikir veren, beden gücüyle çalışan, akşam sabah derdini taşıyan kim varsa, eğer ölmüşse Rabbim gani gani rahmet eylesin. Sonsuz rahmetini esirgemesin üzerinden. Hayattalarsa Rabbim gönüllerine, keselerine darlık vermesin. Ne güzel bir eser ortaya koydunuz değil mi? Sadaka-i cariyenin ete kemiğe bürünmüş hali bu işte. Peygamberimiz bunu tarif ediyor. Rabbim sizlerden razı olsun. Birincisi bu sadaka-i cariye. Çeşmeler, okullar, insanların istifade edeceği yaptığınız her şey. Başta cami. Bir diğeri, Ev ilmin yuntefa'u bih. Fayda istifade edilen ilim. İlim adamıyım, kitap yazdım, işte benden sonra insanlar okudular, istifade ettiler, sevabını alırım. Asıl madde ev veledin salihin yed'u leh buyurur Peygamberimiz. Arkanızdan hayır dua eden evlat bırakmışsanız, siz hayattaymışsınız da ve sevap kazanmaya devam ediyormuşsunuz gibi amel defterinize bir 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 işlemeye devam eder. Rabbim geride hayırlı evlatlar bırakmayı nasip eylesin. Nesillerimizi salih salihalardan eylesin. Duamızı yapalım beraberce, sizler de icabet ediniz. Rabbim niyetlerimizi de makbul eylesin inşallah.